Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün harika bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar vay karı kırdım. Neyse arkadaşlar bu aralar YouTuber'ların en sevdiği video türü oyun videoları. Arkadaşlar neden? Çünkü arkadaşlar kimse bu virüs esnasında arkadaşlar gündemi biliyorsunuz. Virüs dolayısıyla kimse artık canlı video çekmez oldu arkadaşlar. Bütün YouTuber'ların artık şeyleri favorilerinde oyunlar yer aldı. Ben buraya ineyim. Arkadaşlar bir de ben bugün size harika, damlı, çatılı, çok aşırı bayılacağınız bir ev yapmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda survival modda değilim. Survival modda çekeceğim inşallah. Arkadaşlar şu anda küp arıyorum. Küp, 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 küp. Benim sevdiğim küp. Küp.
Kardeşim de var gibi oynuyordu. Silmiş geri mi yüklemişler lan bunu?
Arkadaşlar
Bunu silmiş geri mi yüklemişler abi? Bir bak. Bir bak.
olabilir. Arkadaşlar bu arada çok mükemmel bir oyundayım.
Niye gece şimdi ya?
Ne arkadaşlar size bahsetmeye devam edelim. Arkadaşlar bu aralar
Gel lan gel. Gel seni öldüreceğim.
dediğim gibi virüs dolayısıyla kimse artık video çekemez oldu. Şöyle uçayım. Arkadaşlar bu video efsane olacak. Bir de sizden bir isteğim var. 2 saniye, sadece 2 veya 1 hatta 3 saniyenizi alacak bir şey. Lütfen kanalıma abone olup abone ol butonuna basıp arkadaşlar abone olup kanalıma ve benim kanalıma beğeni atmayı, abone olmayı ve bir de arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın videodan sonra.
Dur.
Evet arkadaşlar şimdi videomuza geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar şu anda evimin tabanını yapıyorum. Mükemmel bir taban olacak. Stadyum gibi büyük olacak.
Arkadaşlar bu arada stadyum maç izlenen yer demek arkadaşlar. Stadyum maç izlenen yer demek. Arkadaşlar bu şık bu blok değil mi? Yorumlara yazın. Çok mu ileri gittim acaba? Çok büyük oldu ya. Ne kadar büyük o kadar iyi değil mi arkadaşlar? Evet, evet, evet. Evimin bir sınırı olmaya başladı. Arkadaşlar kocaman olacak. Zombilerden falan korunabileceğim bir ev olacak. Arkadaşlar. Gidelim, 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 gidelim. Gidelim, gidelim. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar gerçekten siz de reklamlara gıcık olmuyor musunuz? Çıkıyorlar, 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 bitmiyorlar. Bir saniye şu evin mobil verimizi de kapatalım. Evet. Neyse arkadaşlar. Boş, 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 boş. Yeterli bu kadar. Boş, boş, boş. Boş, boş. Çok mu geniş açıda oldu ev? Dediğim gibi ne kadar geniş o kadar iyi nasıl olsun. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bu oyunu ücretli indirmedim. Minecraft gibi değil. Biliyorum. Tahmin edebiliyorum yani. Bazı kişiler bunu biliyorlardır. Oo, buraları doldurmak bayağı bir zaman alacak. Neyse arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Mastercraft aslında arkadaşlar bu oyunun adı. Bu oyun Minecraft'tan esinlenerek başka bir yapımcıdan Minecraft gibi sergilenmiş arkadaşlar. Bu oyun. Ve bu oyun çok popüler oldu. Minecraft'ın sürümünü yüklemektense bunu yüklerim diye düşünenler bayağı arttı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size bu çok güzel bir video olacak. Arkadaşlar bu videoya bir daha söylüyorum, bu videoya like atmayı, beğeni atmayı yani beğeni atmayı YouTube'da yani arkadaşlar YouTube'da bize beğeni atmayı, ondan sonra kanalımıza abone olmayı ve bir de yorum yazmayı unutmayın.
Bu arada Eymen de kardeşim de Minecraft oynuyor. Benimkinin aynısı oynuyor.
Eymen ne oldu? Zombi mi geldi sana?
Gerçekten. Geceydi.
Korktun mu?
Korktum biraz ya.
Eşyan var mı peki? Yoksa survival modunda mısın?
Şarlar modundayım.
Aman o zaman senin işin zor.
Öldürmüştü. Oha. Grabir. Aa!
Patladı mı?
Patladı lan. Öldüm.
Öldün mü ya?
Yine açtım orayı.
Neyse ya.
Bu sefer iyi ki de sabah geldi. Gel lan buraya. Bacaklarını. Hop. Hop.
Arkadaşlar bu arada of nasıl geri gidiyorduk ha?
Hop.
Bu arada arkadaşlar oyun donabiliyor.
Bak nerede?
Bir de arkadaşlar bu aralar ben video çekemiyorum. Üzgünüm. Sorry.
Zehirli creeper lan bu.
Zehirli Creeper diye bir şey yok Minecraft'ta.
Var.
Arkadaşlar gerçekten var mı öyle bir şey? Arkadaşlar şu anda çok mükemmel gidiyor.
Ben her zaman kızıyorum lan sana.
Arkadaşlar devam edelim.
Her şeyim var be.
Gerçekten. Keşke ya birleşebilsek.
Bakın ya.
Ben seni görebilsem. İnek mi?
Mesela. Evet.
Sen de bir tane ev yapsana. Tabelasını ben yazarım ki tabelasına Cumali Eymen'in evi. Ehe.
Tamam Şu ağaç köküyle yapacağım ya.
Arkadaşlar, YouTuber'lık artık YouTube
Ağaç köküyle yapacağım ilk defa. Ağaç kökü.
Aa, ağaç gövdesiyle mi yapacaksın?
Evet.
Tamam yap bakalım. Arkadaşlar, şimdi hayattaki YouTuber'lık
Abi ağaç gövdesine bak gel.
hayattaki artık en kolay meslek haline geldi.
Abi bu oyun hiç donmuyor ha. Bu oyun hiç donmuyor. Ne reklam çıkıyor ne de donuyor.
Mobil veriyi kapattın mı reklam çıkmaz. Bu bir sır. Neyse.
Zaten mobilleri kapalı.
Evet. Arkadaşlar zombilerden korunmak için çok iyi oluyor bu ev. Bir ev. Keşke kapı kilidi de olsaydı. Cevapları lütfen yorumlara yazalım arkadaşlar. Şöyle meşale atalım. 3 tane. Şunu böyle taşıyalım. Evet. Seviyorum bu oyunu ya. İnsanı mutlu ediyor. Arkadaşlar bir keresinde çok güzel bir ev yapmıştım. Geniş de değildi aslında ama çok mükemmeldi. Bayılmıştım. Damı vardı böyle camdan. Şu anda oyunun aynısını yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar o evimi arkadaşlar size göstereceğim. Bir şey yapıp da bir örnek göstereceğim. Aynen onu yaptılar. Örümcek mi o? Ama İlk önce şöyle bir elmas kılıcımızı alalım. Elmas kılıç. Ve ondan sonra şey alalım. Büyü masası. Büyü masası. Büyü masasına gidelim. Kılıcımızı alalım. Telefonda prize takalım. Evet. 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 Arkadaşlar Allah'ın izniyle artık kimse beni durduramaz.
Bunu nasıl yok edeceğiz ya? Tüh. Ne yapacağız biz bunu şimdi ya? TNT koysam da eve havaya uçururum. Ne yapacağım şimdi ben ya? Of.
Kaktüs aldım.
Vay canına.
Abi ben kaktüs aldım ha.
Ops.
Kaktüs aldım.
Pus.
İki tane kaktüs aldım.
Neyse. Devam edelim.
Acıtıyorum. Oha! Örümcek.
Örümceğin ağını al. Koş koş.
Ölmedi ki daha.
Aman Allah'ım. İskelet geliyor.
Oha! Lan ikimizin başı da belalı.
Harbi. O ne? Creeper mı?
Ağası denize düştü. Püh.
Ne denize düştü?
Ağası. Ne yapalım ya? Keşke bunda da video çekebilsek.
Çekerim. Ama Google Play oyunları yüklemem lazım. Ay! Creeper. Patlayacak arkadaşlar.
Bak. Bak. Kap.
İskelet mi arkadaşlar? Ürkmeye başladım.
Kaktüs.
<laughs> Sen kaktüse mi takıldın?
Ben seni istemiyorum ya. Hayır. Ben kaktüsü almıştım.
Oo.
Kaktüsü de istemiyorum ya. İstemiyorum. Boş elle kalmak istiyorum. Boş. Boş.
Survival modda mısın?
Evet.
Boş musun? Hiçbir şeyin yok mu?
Atacağım her şeyimi.
Niye atıyorsun?
Atmıyorum. Etimi bile atacağım. İki tane etim var. Ağaç kökümü bile atacağım.
Her şeyin var olan. Sen şimdi her şeyin var olan moddasın ama sen hiçbir şey olmayan moda mı getirmeye çalışıyorsun?
Hı hı. Attım her şeyimi.
Vay canına. Gerçekten mi lan?
İmkanı. Alacağım o eşyalarımı.
Anam örümcek geliyor.
Aldım eşyalarımı. Et ne ya? At kendimizi ya. Et ne ya?
Niye kaldık burada? Kazma alayım, kazma kazma. Şöyle bir elmas kazma. Elmas kazma. Hı.
Şimdi TNT alalım hemen. Evimi patlatacağım.
Niye?
İşte evimi sevmedim.
Ev mi yapmıştın ki?
İğrençti ama.
Buz.
Hadi.
Sen sevda mısın yoksa dolan dolan mısın?
Yalan dolan.
Boş.
Patlamadı.
Boş.
Hayır.
Yok abicim. Şöyle dolduralım. Burası pencere. Burası çok en iyi pencere olur.
Patla.
Arkadaşlar uygunsuz yere mi yaptım ya? Yeter bu kadar büyük pencere. Buraya bakayım. Elmas kazmamı niye almadım ki?
Hayır.
Burası çok iyi ya. Tamam tamam.
Lav koy lav. Beyaz. Şu beyaz şey ne?
Evet arkadaşlar, çok mükemmel bir ev oldu. İş dekorasyonunu da yapacağım. Dama da bu sabah geçerim. Tamam, şimdi bir cam alalım. Şöyle bir tahta kapı alalım. Tahta kapı çok güzel oluyor.
Su dök lan su.
Evet. Camımızı alalım ve şuralara döşemeye başlayalım arkadaşlar.
Karıştı ya.
Meşale bu.
Evet. Arkadaşlar gerçekten bir hobi haline geliyor böyle oyun oynamak. Hatta bazılarının hobisi. Of, çekilse bir şu. Büyü masası. Hı. Hı. Arkadaşlar çok güzel bir evim oldu. Evimin içerisi. Elimizi alalım şuraya. Elmas kılıcımızı. Evimizin ışıklandırmasını yapıyoruz ilk önce. Geceleyin böyle döşememek için ben şimdi döşeyip
Oha.
öğlen bile kalmasını istiyorum.
Her şeyim var mutluyum ha şimdi.
Arkadaşlar şimdi benim yapacağım şey bir tabela almak. Tabela.
Her şeyim var mutluyum ya. Şuna bak.
Tabela, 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 tabela.
Şuna bak, şuna şuna.
Evet. Şimdi evden çıkalım. Vay canına.
Anne evine bakayım. Ben onlarla oynamayacağım. Evine bakayım.
Dur. Şimdi basamak yapıyorum çıkmak için. Basamak, basamak, basamak. Kılıç, kılıçlarda yok.
Krapır. Krapır yüzüne bak.
Burada. Burada yok. Burada mıydı?
Tire.
Yok. Burada da yok. Hep aynı yere mi bakıyorum acaba ben? Evet. Şöyle tatlı tatlı bir şey alalım. Bu çok yakışır bu eve. Hop.
Ne güzel lan.
Hop. Anladım. Şimdi şöyle bir tabela asalım.
Evet, demin cumareyim.
Hadi.
Bu evi de yıkacağım ya. Şaka. Ahmet'imin evi yaz. Benimkini yazmıyorsun her zaman.
Mehmet Emin'in yazdım, dur. Mehmet ve Cumali.
Cum cum. Cum cum.
Mehmet ve Cumali.
Cum. Cum.
Cumali evi. Dur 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 dur. Olmadı.
Çok.
Ana bu ne ya?
O ne?
Küçük Joker mi?
Her çocuk joker. İki lokmada bitirdim.
Ya. Çürük et.
Her şeyim var lan.
Mehmet ve Cumali'nin evi. Arkadaşlar şimdi o ne? O ne ya?
Kapıyı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Tek vuruşta.
Aç şu kapıyı da evin içerisine bakacağım ya.
Onun için büyülü yaptım. Ha. Dam da yapacağım. Bak nasıl? Pencere koy. Of.
Tamam.